Evet, bu videomuzda e, Anunnakiler ve İgigilerle ilgili olarak e, bilgi veren metinler üzerinde durmaya devam edeceğiz. E, mesleğin duayenlerinden Samuel Noah Kramer'in Sümerliler adlı kitabının, ki Türkçe'ye de çevrilmiştir, Anunnalar ile ilgili verdiği bilgileri burada arz edeceğiz. yüz altmış beşinci sayfada kitabın, kitabın yazgıları belirleyen yedi tanrı olarak anılan topluluk, An, Enlil, Enki, Ninhursag, Nanna, Utu ve İnanna'nın oluşturduğu yedi tanrılık bir grup olabilir. İhtimal. elli büyük tanrının isimleri hiçbir zaman verilmemiş olmakla birlikte görünüşe göre bunlar An'ın çocukları olan Anunna tanrılarla, en azından bunların ölüler alemiyle sınırlı olmayanlarıyla özdeştirler. Birçok tanrının bir bölümü büyük olasılıkla Anunna tanrılara ya da en azından elli büyük tanrıya mensuptur. Ayrıca Igigi adı verilen bir grup tanrı daha vardı ama metinlerde nadiren anılmalarına bakılırsa bunlar görece küçük bir rol oynamışa benzemektedir. Aynı kitabın yüz yetmiş dokuzuncu sayfasında ise ölüler alemi Ereşkigal ile Nergal tarafından yönetiliyordu. Bunların yedi Anunna tanrılar ve birçok gök tanrısı ile Galla adıyla bilinen polis benzeri birçok görevli de dahil olmak üzere tanrılardan oluşan bir maiyeti vardı. Gallalar dışında tümü tıpkı gökteki tanrılar ya da yeryüzündeki ölümlüler gibi anlaşılan yiyeceğe, giysilere, silahlara, çeşitli türden kaplara, takılara gereksinim duyuyorlardı. Kitabın yüz seksen altıncı sayfasında da Gudea'nın Anunna tanrılara duasıyla başlayan silindiri, Ningirsu ve karısı Bao'ya tapınağın tamamlanmış ve oturulmaya hazır olduğunu bildirmesiyle devam ediyor denmektedir. Yine aynı kitabın iki yüz yirmi iki iki yüz yirmi üçüncü sayfalarında milattan önce yirmi dördüncü yüzyıla kadar giden başka bir mite göre oğlu fırtına tanrısı İşkur'un ölüler diyarında ortadan kaybolmasıyla ilgili olarak büyük üzüntüye kapılan Enlil yardımlarını istemek üzere Anunna tanrılarını bir araya top-, toplar. İşkur'u ölüler diyarından geri getirmek için bir gayret içerisinde bulunur.
Aynı kitabın Sümerler adlı kitabın iki yüz yirmi altı ve yirmi yedinci sayfalarında ise bir ilahi orada söz konusu edilmektedir ve ilahiye göre Enki'nin ağzından kendi kendini yücelten bir ezgi gelir. Ezgi öncelikle Enki'nin panteonun önde gelen ilahlarıyla An, Enlil ve Nintu ve topluca Anunna tanrıları adıyla tanınan küçük küçük tanrılarla olan ilişkisi hakkındadır. Anunna tanrılarının Enki'ye saygılarını sunmasını anlatan beş dizelik kısa bir pasajın ardından Enki ikinci kez kendi kendini yücelten bir ezgi söyler. Bu pasajın, bu pasajın sonuç bölümünde Anunna tanrıları Enki'ye bir kez daha e, özellikle M'leri kollayan ve yöneten tanrı olarak saygılarını sunarlar. Kitabın iki yüz otuz, iki yüz otuz ve otuz birinci sayfalarında ise bir metin, e, bir e, şiir vardır. Bu şiirin konumuzla ilgili olan kısmını, e, tercümesini burada okuyacağım. Benim Nintu'nun içten saygı sunduğu, benim Ninhursag'ın iyi bir ad verdiği, benim Anunna tanrılarının önderi, benim kutsal anın ilk doğan oğlu. Enki ile ilgili bu ifadeler. Daha sonra şunlar geliyor. İlan ettikten sonra yüceliklerini efendi, övdükten sonra yüce prens kendini, önüne geldi Anunna tanrıları dualarla, yakarışlarla, zanaatları yöneten efendi, karar veren şanlı Enki, şükürler olsun. Yine kitabın iki yüz otuz ikinci sayfasındaki bir e, şiirden alıntı. Ülkesine varan büyük prense içten saygılarını sunar Anunna tanrıları, büyük M'leri, arınmış M'leri yöneten efendi, uçsuz bucaksız evrenin sorumlusu, yüce güneş diskini alan Eridu'da, o arınmış yerde, en değerli yerde, Enki evrenin efendisi, şükürler olsun sana. Evet, burada Anunna tanrılarının Enki'ye saygılarını sunduğu belirtilmektedir. iki yüz otuz üç ve iki yüz otuz dört sayfalarda yine bir şiir tarzında metin var. Onun sadece ilgili kısımlarını okuyalım. Yurt tuttular içinde senin, Yer onlar yiyeceklerini ağaç dikilmiş Gigunan'da senin. Ev Sumer pek çok ahırın kurulsun senin. Sayısız çoğalsın koyunların, göğe ersin Gigunan senin. Göğe kaldırsın elini solmaz nokta nokta senin. Belirlesin yazgıları Anunna tanrıları içinde senin. Yine Anunna tanrılarının burada Enlil'in içinde yerleştikleri, bulundukları ve e, Anun, e, Anunna tanrılarının Enki'nin içinde e, yazgı, kader belirleyecekleri ifade edilmiş. Sayfa iki yüz otuz yedide yine e, çok iyi e, anlaşılamayan kırıklarından dolayı kısmın tercümesini verelim. Geldi Anunna tanrıları dualar ve yakalışlarla yüce bir kürsü kurdu onlar Engurra'da Enki için. Evet. iki yüz otuz dokuz ve kırkıncı sayfalarda uzunca bir şiir metni var. Onları gözden geçirelim. Enlil'in evi Ekur'u doldurdu eşyayla. Enki ile sevinçliydi Enlil, coşkuluydu Nippur. Saptadı sınırları, belirledi sınır taşlarıyla. Enki Anunna tanrıları için yaşanacak yerler kurdu kentlerde. Tarlalar açtı kırlarda onlar için. Kahraman Haşur ormanından dışarı fırlayan boğa, aslan gibi kükreyen, yiğit Utu sağlam duran, gücünü gururla sergileyen boğa. Büyük kentin güneşin doğduğu yerin babası, kutsal anın büyük ulağı, yargıç tanrıların karar vericisi. Lacivert taşından sakalı olan kutsal gökten nokta nokta. Utu Ningal'den doğan oğul verdi bütün evrenin sorumluluğunu ona Enki. Enki muk giysisini dokudu, yönetti Temenos'u, kadın ödevi olanı yetkinleştirdi. Enki için nokta nokta insanlar. Tacı sarayın mücevheri kralın Uttu sadık kadın neşeli verdi bunların sorumluluğunu Enki ona. Sonra kaldı kendi başına bırakınca krallık asasını kadın nokta nokta genç kadın İnanna bırakınca krallık asasını İnanna babası Enki'ye girer eve ve alçak gönüllüce ağlayarak bir yakınma koyuverdi. Anunna tanrıları, büyük tanrılar yazgılarını onların koydu Enlil sıkıca senin eline.
Bana, kadına neden farklı davrandın? Ben kutsal İnanna nerede ayrıcı, ayrıcalıklarım benim? Aruru Enlil'in kız kardeşi, Nintu dağın kraliçesi aldı kendine kutsal nokta noktasını efendiliğin, alıp götürdü kendisi için nokta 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 ve pırasaları. Aldı kendisi için lacivert taşı kaplanmış sila kabını, alıp götürdü kendisi için kutsal arınmış ala kabını, ebesi oldu ülkenin, koydun doğan kralları onun eline onun doğan efendiyi, benim kız kardeşim kutsal Nin Isinna. Sayfa üç yüz yetmiş yedide de Sümerler isimli kitabın, Sümerler isimli kitabın üç yüz yetmiş beşinci sayfasında da şu ifadeler, şu açıklamalar yer almaktadır. Sümerlerin kendilerini bir tür seçilmiş halk, adeta bulunmaz Hint kumaşı olarak gördüklerine pek kuşku yoktur. Tanrı Enki'nin uygar toplum için zorunlu olan doğal ve kültürel varlıklarla süreçleri yaratıp düzenlemesini ele alan Enki ve Dünya Düzeni adlı mitte Enki'yi yüceltici sözlerle Sümer'i kutsarken görüyoruz. Enki'yi yüceltici sözlerle Sümer'i kutsarken görüyoruz. Bu da Sümerlerin kendilerini tanrılarla genel olarak insanlıktan daha yakın ilişkisi olan gayet özel ve kutsanmış bir toplum olarak gördüklerini ortaya koymaktadır. Bu toplum yalnızca maddi zenginlikleri ve malıyla mülküyle güçlü krallığıyla değil, aynı zamanda saygın dinsel önderleriyle, enleriyle de önemli olan bütün yazgı belirleyici göksel tanrıların, Anunna tanrılarının kendi yeri olarak seçtikleri bir toplumdur. Bu özellikleri bugün gösteren hangi toplumdur? Bilin bakalım. Evet, videolarımıza devam edeceğiz.